Gireceğiz muhtemelen ve finalde bir A yapacağız gibi duruyor.
Şu an için mid bizde.
Şu arkadaşı bir vurursak eğer gezerken böyle ay kaçabildi.
Yalnız iki tane de yanıcı. Devamında mid'e bir flash peek. Tekno'da bir kedi bulmuş. Teker teker döküldük mid'de. Ona sadece woxic kaldı. İlk oyuncuyu bulmayı başardı. 5 vs 2'den 4 vs 2'ye getirdik roundu. Burada ekstra bir kill'e daha ihtiyacımız var woxic. Sağdaki oyuncuyu fark etti. Flash ile birlikte üzerine doğru ilerleyecek. Woxic. Güzel bir flick shot.
Oy.
Şimdi bombanın üzerine bir smoke da gönderdi. Bombanın kontrolü bizde. B-side bomboş. Yalnız Water'dan, A'dan destek veren Blitz. Yalnız neler yaptın Blitz. Teşekkürler Blitz.
Süre.
Vatandaşlık sana Blitz. Güzel de bir yanıcı gönderdik. Plant'ı alacağız. Calyx'te Mizinho'yu buldu. Sona sadece 9-10 kaldı.
Yok artık.
5 vs 2'den.
Plant aldık.
5 vs 2'den gelen round'a bakar mısınız? Ve onun da Temple'dan, düzeltiyorum, drop'tan geleceğinin farkındayız. İki oyuncumuz da oraya fokus bir şekilde. 9-10 gel 9-10, biz de seni bekliyoruz. Hoş geldin 9-10. 5 vs 2'den round almayı başardık.
Wow! Go.
<laughs> Gerçekten Gatsik inanılmaz. İnanılmaz.